Evet kıymetli dostlar, hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyoruz. Bugün Antalya'dayız. İş ortaklarımızın ticaretimiz için yapmış olduğu satış etkinliklerine katılıyoruz. Lüks bir yönetim kurulu Mustafa kardeşimiz burada duygu düşüncesini alalım. Fuar alanı maşallah güzel kalabalık oluyor. Biz de Anadolu esnaf, Anadolu esnafı olarak Mustafa Bey çok şükür Allah'a.
Allah razı olsun. Sayenizde.
Böyle bu etkinlikler ticaretimizin düğünü bayramı oluyor. Biz de Anadolu esnafları olarak her zaman katılıyoruz. Dostlarımıza da katılmayı tavsiye ediyoruz. Bugün bugün burada yüze yakın değil mi?
Teşekkür ederiz.
Firmalar elhamdülillah yüz beş ithalatçı, imalatçı firmalar burada.
yüz beş.
Mustafa abimiz de böyle görmüşken bu bu kadar Anadolu esnaflarını buraya topladılar. Ali abiye de yönetime de bu vesileyle teşekkür ediyoruz hepsine. Mustafa Bey'im, Mustafa abimizin duygu düşüncelerini alalım. Sektöre yıllarca hizmet vermiş. Ticareti her gün güzel yapmaya gayret etmiş. Dostlarını da görünce karşısında benim gibi terlemiş yani. <laughs> Evet Mustafa abi buyur, mikrofon sende.
Aynen öyle. Hacı abi ne konuşacağımı bilemiyorum.
Evet. Evet. Fuar, fuar.
Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Mikrofonu az daha şöyle.
Hayırlı uğurlu olsun.
Nasıl dostlar gelince neşen nasıl oldu?
Vallahi bütün dostlarımızı görüyoruz buralarda. Memnunuz. Mez-
Her zamandan daha kalabalık gördüm fuar alanını.
Allah razı olsun sayenizde bize inandılar, güvendiler. Mutluyuz.
Bugüne kadar herkes e, sizin fuara geldiği zaman artı gördü. Bereket gördü, güzellik gördü. Bir de ferahlık gördü güzelce yani.
Evet, evet. Niyetimiz en doğrusunu yapmak, en güzelini yapmak. Bu.
Serkan kardeşim şöyle fuar alanını bir çek şöyle. Mustafa, evet yok sen şimdi Cahit abimiz evet.
Belki Cahit abim de bir şey söylemek ister. Neyse onu vermeyeyim Cahit abiye.
Nebati Bey gel bu tarafa. <laughs> Şimdi gerçekten e, kalabalık fuar alanı gördüm yani maşallah. Hep ihtiyacımız olacak ürünleri getirmişsiniz buraya.
Allah razı olsun, sağ olun.
Firmalar böyle kaynaşmak için, sohbet etmek için, böyle bilgi ve birikim paylaşmak için, yani bizleri için yani arayıp da bulamayacağımız bir yani etkinlik diyelim yani. Biz sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz sizlere teşekkür ediyoruz. Bizleri kırmadınız, geldiniz, onurlandırdınız. Sizleri ve sizin gibi değerli dostlarımızı aramızdan görmekten mutluluk duyuyoruz.
Misafir sayısı yüz beş tane ithalatçı, imalatçı firma dedin.
İthalatçı ve imalatçı yüz beş, iki yüz, iki yüz elli beş odamız vardı en son.
Misafir, misafir sayısı e, Anadolu'dan maşallah. Maşallah. Doldu yani elhamdülillah.
Şimdi nedir ne değildir bilemiyorum. Yanlış bilgi vermiş olmayayım.
Maşallah. Evet.
Allah kısmet ederse akşam, akşam saatlerinde daha net, e, bilgi edineceğiz.
Evet. Bugün de bu akşam da gelen giden olur inşallah.
İnşallah, inşallah. Fuarımız hayırlı uğurlu olsun. Tüm sevdiklerimiz, abilerimiz, dostlarımız, katılımcı müşterilerimiz inandılar, güvendiler bize. Hepsinden Allah razı olsun.
Siz de bu güvene layık olduğunuz için Mustafa Bey, yani vatandaş ne kadar işi de olsa bırakıp geliyor yani. Diyor ki, diyorlar ki yani firmalar bizler için etkinlik yapıyorlar.
Allah razı olsun. Ay, aynen öyle.
O kadar zahmet çekiyorlar. Firmaları buluşturuyorlar.
Kolay olmuyor tabii.
Bizim de Anadolu esnafı olarak da gelmemiz gerekiyor değil mi yani? Ya, ve elhamdülillah vaktimiz de oluyor gelmek için.
Aynen öyle.
Allahu Teala işi kolaylaştırıyor. Yani yoksa başka zaman olmuyor ama böyle günlerde böyle bir kolaylıklar, rahatlıklar oluyor.
Amin. Evet. Hacı abi ben pek konuşmasını beceremiyorum.
Evet. Estağfurullah. Yok, çok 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 güzel konuştun.
Vermem. Mikrofonu aldım vermem. Vallahi konuşamıyorum.
Allah Allah Allah, Allah razı olsun.
Hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Cahit abiye vereceğim ama Cahit abi de benim gibi. O da biraz
Evet, Cahit abi.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
teşekkür ediyorum.
Evet, ay vay, evet.
Sağ ol.
Allah utandırmasın.
Amin. Amin. Sağ ol. Çok teşekkür ederim Hacı abi.
Evet, sayfa dostlarımız böyle Mustafa Bey'le Cahit abimiz olsun, Mustafa Bey'in oğlu olsun buradayız, fuar alandayız. Böyle dostlarımızla sohbet ediyoruz. Ticaretimizi, etkinliklerimizi paylaşıyoruz. Mustafa Bey'in de duygu ve düşüncesini aldık. Lüks bir yönetimine biz Özgüneş ailesi olarak, Anadolu esnafları olarak teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
İyi ki varlar diyoruz.
İyi ki sizler de varsınız.
Ta- Tahtakale, İstoç başta olmak üzere iş dünyasına da selam ediyoruz. Allah sayılarını artırsın. Rızkın onda dokuzu ticareti en güzel şekilde yapmayı Rabbim hepimize nasip eylesin.
Nasip etsin. Amin.
Recep ayı, Şaban ayının içindeyiz. Ramazan'a gidiyoruz. Allah buraya gelen, satış etkinliği yapan tüm iş arkadaşlarımızın bereketli geçmesini, güzel geçmesini ve güzel bir yaz sezonunda geçmesini Rabbim nasip eylesin diyelim.
Amin.
Birlikte Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla diyelim.
Sağ olun.